YKS Öğrenci Koçluğu sürecinde 9. sınıftan 12. sınıfa kadar ve mezunlar olmak üzere bu gruba dahildir. Haftada bir, ayda toplamda 4 kez yüz yüze ya da online görüşme yapıyoruz. Öğrencilerime bu görüşmelerin katkısı gerçekten çok büyük oluyor. Bu katkıdan birazcık bahsedeyim. Türkiye'de koçluk sistemine baktığımızda sadece bir program yapma ve bunun takibi şeklinde başarıya ulaştırılmaya çalışılıyor. Ben bunun gerçek başarıyı, sürdürülebilir başarıyı getirdiğine inanan tarafta hiç olmadım, olmayacağım da. Bir makine düşünün. Bu makine verimli çalışmıyor ama önüne kusursuz bir program ve plan koyuyorsunuz ve bunu takip ediyorsunuz. Gerçekten ne işe yarar? Olaya böyle baktığımızda ilk önce bu makinenin verimli çalışabilecek hale gelmesi gerekir. Yani söylemek istediğim şu. Akademik başarıyı sadece program yapıp bunun takibiyle sağlayamayız. Sürdürülebilir olmaz. Bunun yanında bir öğrenciye psikolojik anlamda bu konularla ilgili destek de vermek gerekir. Bu yüzden her hafta görüşmelerimizde stres yönetimi, yeterlilik hissini artırma, zaman yönetimi, erteleme gibi bir öğrencinin ihtiyacı olan bu tür konularda farkındalık çalışmaları yaparak bu durumları aşarız. Ve aynı zamanda her hafta görüştüğümüzde bir haftalık program yaparız. Bu haftalık programın sürecinden biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle kişileştirilmiş kaynaklar ve düzen oluşturulur. Bu ne demek? En başta gönderdiğim gelişim testleri, ders ders analiz test sonuçlarını, benim öğrencide görüşmelerde farkında olduğum durumlar, ailenin bana geri bildirimle verdiği durumlar. Bunların hepsini bütünsel olarak ele alıp öğrencinin algılama ve öğrenme düzeyine uygun kaynaklar, ders çalışma süresi, bu konuda öğrenciye özgü seçimler yaparak düzenimizin ana hatlarını belirler ve programımıza her hafta bunu yansıtırız. Çünkü öğrencinin kendine özel bir çalışma yöntemi ve öğrenme şekli vardır. Bir aylık koçluk sürecimizde aylık analizler yaparız aynı zamanda. Her ayın ilk görüşmesinde aylık analiz yaparak hangi derse hangi yöntemle ne kadar çalıştık, ne kadar doğru, ne kadar yanlışımız oldu, ne kadar verim aldık bu durumda. Bunları konuşup önümüzdeki ay için ders ders, süre, yöntem, durum, kaynak değişmeli mi? Bunlara bakarak her ay durumu güncelleyerek daha iyi hale getirerek program yapma sürecimize devam ederiz. Bunun dışında çalışma programımız online bir program ve bunun içeriğinde neler var? Bunları da anlatayım sizlere. Haftalık oluşturduğum programda gün içerisinde bittiği çektiği her şey bana anlık olarak bildirim şeklinde gelir. Program içerisinde deneme analizlerini yaptığımız bir alan, tekrar ettiğimiz konuları düzenli bir şekilde tuttuğumuz bir alan mevcut. Benim için en önemli alanlarından bir tanesi de öğrencinin günlük programını raporlama alanıdır. Günlük olarak öğrencinin programda yaptığı, yapamadığı, yetiştiremediği durumlar yaşandığında bunu bana o alanda her gün geri bildirim vererek raporlamasını isterim. Gün sonunda mutlaka öğrencinin bu alana yazmasını beklerim.
Bu kadar bilginin bulunduğu bir program sistemi tabii ki velilerimizin de merak ettiği bir alan oluyor. Öğrencilerimiz izin verirse velilerin de benimle birlikte bu programı 7/24 online bir şekilde takip etmesini sağlayabiliyorum. Öğrenci koçluk sürecimize eğer istenirse aile danışmanlığı da dahil edilebilir. Ailelerin bu sürecin içerisinde olması gerçekten benim için çok kıymetli ve tam ve güzel, kusursuz bir düzen sağlar. Koçluk sürecimizin ekstra avantajları da aylık olarak ücretli yaptığım konferanslarıma ücretsiz katılım hakkı sağlar öğrenci ve veli. Bununla birlikte öğrencilerimin yer aldığı soru çözüm grupları ve deneme gruplarına da dahil olur yine ücretsiz bir şekilde. Anlattıklarım dışında kafanıza takılan sorularınız varsa Ms Akademi Instagram hesabı iletişimde WhatsApp hattımız var. Oradan aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Cevaplamaktan mutluluk duyarız. Görüşürüz.